Evet, güzel bir soru sormuş kardeşimiz. Şimdi Cenab-ı Allah'ı görmemek mümkün değil. Her yerde Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini gösteren alametler, deliller var. Bu yönüyle e, Cenab-ı Allah'ı her yerde görmek mümkün. Cenab-ı Allah'ın kudretini görmek mümkün. Onun sanatını temaşa etmek mümkün. Yoksa Cenab-ı Allah'ın e, kendisini e, görmeye peygamberlerin gücü yetmemiş. İşte Musa Aleyhisselam e, Ya Rabbi bana kendini gönder, göster demiş. Cenab-ı Allah Tur-i Sina'ya tecelli edince, ki o da bir kudret tecellisidir tam anlamıyla, e, o tecelliden Tur-i Sina dağı çatırdamaya başlamış. Buradan anlamış ki Musa Aleyhisselam, yani kudret tecellisini doğrudan temaşaya bizim e, gücümüz yetmez, yetemez. E, nitekim mesela dünya e, şu kadar hızla bin altı yüz yetmiş kilometre hızla döndüğü söyleniyor. Rakam yanlış hatırımda kalmış olabilir. Yani bu çok büyük bir hız. Fakat bu e, bize hiç dönmüyormuş gibi geliyor, sabitmiş gibi geliyor yayıldığı için. E, bu yönüyle Cenab-ı Allah'ın e, kudretini temaşa etmek, sanatını temaşa etmek, onun ilminin her şeye nüfuz ettiğini, hakim olduğunu idrak etmek bir mümin için olmazsa olmazdır zaten. Yani e, insan kendi acziyetine bakınca da Cenab-ı Allah'ın kudretini görüyor. Kendinde de Cenab-ı Allah'ın sanatlarını görüyor. Ne diyoruz? Ya Rabbi diyoruz, bizi kendi halimize bırakma diyoruz. Yani şu vücut mekanizmasını, şu beden imparatorluğunun idaresini Cenab-ı Allah bir an bizim elimize verecek olsa, yani göz sıcaklığı, kulak sıcaklığı ne kadar olacak, ayak parmaklarının sıcaklığı ne kadar olacak, kan nereye ne kadar pompalanacak, vücudun bin bir türlü fonksiyonu var. Bunlar otomatikte gidiyor. Bunları bir an kendimiz manuelde götürecek olsak, yani iki saniye sürmez, infilak eder. Nitekim en e, mükemmel yoğun bakım üniteleri insan organlarının beş altı tanesini kontrol edebiliyorlar. Onun haricindekileri tamamen insanı kontrol edebilecek bir e, bir mekanizma yok. Hasılı kelam, Cenab-ı Allah'ı her haliyle e, kudretinin tecellilerini, sanatının tecellilerini temaşa etmek durumundayız. Ama biz birbirimizi gördüğümüz gibi böyle bir e, görüntüyle görme manasına bunu alırsak, bu Allah muhafaza eylesin, çok e, İslam dışı bir telakki olmuş olur. Yani bazen böyle sapık bir takım kimselerin çıktığını, işte filanın elbisesiyle filana benziyordu. İşte efendim sizin elbiseniz vardı üzerinizde. Yüzünü çevirdi, baktım sizsiniz. Haşa, böyle e, din dışı tasvirlerle Cenab-ı Allah'ı gördüğünü söylemesi, böyle bunu şunun için söylüyorum, piyasada böyle dolaşan e, bir e, görüntü var. Adım ona bir e, hokkabaz, bir şarlatan, affınıza sığınarak söylüyorum. E, bir müridi Cenab-ı Allah'ı rüyasında görmüş. E, nasıl görmüş? İşte bu hokkabaz Şeyh Efendi'nin tırnak içerisinde suretinde görmüş. Haşa. Böyle bir görüntü şeytan işi görüntüdür bunlar. E, bu bir vicdani hissediştir. Yani Cenab-ı Allah'ın tecellilerinin karşısında insanın ya Rabbimi gördüm demesidir. Bu görmede e, suret yoktur. Yani bir görüntü yoktur bu görmede. O hissediştir, duyuştur.
Yani şöyle belki denilebilir hocam. Hani ölümü gördüm diyor ya adam, hani ölümü gördüm diyor.
Hı, yani yakinen hissettim.
Yani <laughs> hissettim.
Ee, Cenab-ı Allah'ı, he, Cenab-ı Allah'ın e, kendisine seslendiğini duyabilir. Yani rüyada. Çünkü rüya alemi bu içinde e, hayat sürdüğümüz aleme benzemez. Rüya alemi zaman ve e, mekandan soyutlanmış bir alemdir. Onun için bakarsınız adam rüyada yetmiş yıllık, seksen yıllık, yüz yıllık, bin yıllık işler yaptığını görebilir. Efendim dağlardan derelere, derelerden tepelere e, çıktığını, girdiğini görebilir. E, niye? Çünkü zaman ve mekan kavramı yoktur e, rüya aleminde. Rüya ruhla alakalı bir şeydir. Binaenaleyh ruh tarafımızın, yani bizim ruh tarafımız, yani her insanda bir ruh vardır. Ruhu görebilir misiniz?
Göremezsiniz.
Yani hissedersiniz. İşte o hissetme yoğunlaştığı zaman ona görme dersiniz. Böyle bir görmedir. Yoksa e, bizim işte birbirimizi gördüğümüz gibi veya bir dağı gördüğümüz gibi haşa böyle bir görme meselesi değildir. E, nitekim hakiki anlamda bir tecellide bile Musa aleyhisselam bırakın kendisine kudretiyle tecelliyi, dağ tecellide bile dağın yarıldığını gördüğünden dolayı e, ben göremeyeceğimizi anladım diyor. Binaenaleyh filan zat Cenab-ı Allah'ı rüyasında görmüş, filan mübarek Cenab-ı Allah'ı rüyasında görmüş de kastedilen şey bu hissedişi, bu yoğun tecelliyi ifade etmektir. Bunun e, Vehim düzeyinde olmadığını ifade etmek için bunu gördüm diye ifade ederler. Yoksa e, gördünse anlat bakalım, anlatılabilecek bir görüntü yoktur ortada. Haşa, böyle bir e, görüntüyü akla getirmekte Cenab-ı Allah'ın kudretiyle, yüceliğiyle bağdaşmaz. Binaenaleyh bunu böyle bilmek gerekir. Nitekim e, yine tecelli dediğimiz Cenab-ı Allah'ın tecelli etmesidir. Bir kuluna tecelli etmesi, e, onun sıfatlarıyla e, kulunun gönlünde o yakini mertebede hissedilmesidir. Bu sıfatlar düzeyinde olduğunda cüz'i tecellidir. Ee, eğer tamamen kul Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış, Rabbani bir e, mahiyet kazanmışsa o zaman külli tecelliye de mazhar olur. Bakarsınız ki e, işte e, Yunus'un çiçekle konuştuğu gibi kainattaki her şeyle konuşur bir hale gelir. Aslında e, siz kulak verseniz, yani Yunus çiçekle konuşurken ne siz Yunus'tan bir ses duyarsınız ne çiçekten bir ses duyarsınız. Ama Yunus çiçekle konuşuyordur. O hissedişi, o algılayışı o dereceye çıkmış demektir. E, nitekim şairin birinin dediği gibi ve fî kulli şeyin lehu âye tedullu alâ ennehu vâhidu. Her şey Cenab-ı Allah'ı göstermektedir. Onun tek ve bir olduğuna işaret etmektedir. Bu e, tecellileri e, yoğun olarak yaşayan bir kimse e, ben Allah'ı her şeyde görüyorum der. Allah'ın hikmetini yoğun olarak idrak edebilen bir kişi de bunu böyle ifade edebilir. Yoksa e, bir işte ekranda bir şey görüyormuş gibi Allah'ı görmeyi ve gördüğünü tasvir etmeyi, tasavvur etmeyi e, düşünmek bile e, dinimiz açısından, itikadımız açısından kabul edilebilir bir şey değildir.